Arkadaşlar merhaba, şimdi size aimp 2'ye nasıl şarkı atılır, nasıl açılır onu göstereceğim. İlk önce YouTube'a giriyoruz. Buradan mu yap, yanlış yazdık. Mu yap Turkish müzik, yani ben Türkçe İngilizce indirmeyeceğim. Türkçe indireceğim. Buradan öyle Türkçe şarkılara bakacağız. Hiç böyle baktığım şarkılar zaten hepsi AIMP2'de var da. Şimdi hemen buradan şarkı bakalım. Eski gelecek ama insan sevmez bir şarkı. Dur. Bekleyin, Soner Sarıkabadayı onun yeni şarkısı vardı. Onu indirdim. Benim de Sarıkabadayı. Ha, Kutsal Toprak. Şimdi şarkı çalsın. Beğenmeyenler durdu şey yapabilir de. Ama ben yine kapatayım mı? Yine şarkıyı dinleyin. Biz buradan, ama sesim engel oluyor. Buradan YouTube. Arkadaşlar mesela buradan da indirebilirsiniz. Buradan da indirme linki var. Buradan da indirme. Bununla bu. Buradan da indirebilirsiniz. Buradan da ben şimdi burayı göstereyim ben size. Bu sayfanın niye çevirisini yapıyorsun abi? Buraya basıyoruz. Bakın buradan diyor ki ekran düzelmesi lazım. Heh, düzeldi. Buradan yine linkini atacağız buraya. Bakın link bu. Üstteki ana sayfa düğmesinin yanında, replay düğmesinin, tekrar yenilemenin düğmesinin yanında var. Ona sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Ve yapıştır diyoruz. Ondan sonra convert to yapıyoruz. Bakın buradan seçebilirsiniz MP3 mü? Bakın MP3. Bu MP3. Buradan istediğini ayarlayabiliyor. Filmde ayarlayabiliyor. Ben denemedim ama ayarlayabilir çünkü burada MP3 olduğu için. Onu da deneyeriz. Buradan yani şarkı açmanıza gerek yok. Bunun tarıyor yani, şarkıyı tarıyor. Nasıl bir şarkı? Yani onu tarıyor. Ondan sonra indirme linkini verecek bize.
Burada bekleyin diyor, wait diyor. Bakın burada zaten bak ben size demiştim, denetliyor şarkıyı. Anladı şarkıyı kutsal toprak sonsuza kadar diye. Bunu download basıyorsunuz. Bunu geldi. He, bakın. Burada çıktı. Bunu dur bakalım nereye atacak. Ona göre AIMP atacağız. Arkadaşlar buradan bakalım film indirilebiliyor mu? Hani çakallardan 2'ye basalım. Şimdi diyelim çakallarla dansa basalım. Şimdi şunu indirmeye bakacağım. Kalsın burada. Şimdi buradan geri diyorum. Ve hem onu hem de onu göstermek amaçlı yapıyorum. Mesela çakallarla dans 2. Burayı tekrar kopyala deyip bakalım anlayacak mı? MP3. Bakın anlamıyormuş. Yapıştır yapalım. MP3 onu seçemiyormuşuz. Ama siz benim videolarımda illaki görmüşsünüzdür. Nereden indiriliyor diye ben size yine bir göstermek amaçlı videoyu uzatıyorum çünkü şarkıyı açamıyorum. Şarkıyı açmama gerek yok zaten, ezan okunuyor, o yüzden özür dilerim arkadaşlar. Ezan okunuyor, o yüzden açamıyorum. Şimdi buradan YouTube dönüştürücü Clip Converter'dan indirebilirsiniz filmi. Videomda da izleyebilirsiniz. Kapatıyor Allah ama bir şey olmaz, karşıdan yüklemelere gireriz. Buradan inmemiş mi? İnmemiş. Tekrar yapacağız. Çok özür dilerim arkadaşlar. Videoyu durdurayım, ben öyle indireyim. Arkadaşlar ben size demiştim ki indiririm, indiririm diye. Burada şarkı duruyor şimdi. Arkadaşlar şarkı indi. Şimdi bunun dosyasını açalım. Allah belanı versin. Yanlışlıkla açtık. Kapat, kapat, kapat. Buradan klasörde göster yap diyeceğiz. Yine gitti. Tekrar indir. Çok özür dilerim arkadaşlar. Hata oldu. Hızlı iner zaten.
Arkadaşlar çok özür dilerim, bu 3 olacak. Klasörde göster yapıyoruz. Burada bakın iki kere indirmişim zaten. Kutsal toprak. İlk önce bunu kapatıyoruz. Ondan sonra AIMP2'ye giriyoruz. Burada artı işareti var, artı var. Bakın eksi var, bu var, bu var, bu var. Burada artıya basıyoruz. Dosyalar diyoruz. Dosyalardan bakın burada size zaten sadece şarkılarla şey geliyor. Videolar geliyor. Buradan bakın kutsal toprak. Kutsal toprak, sonra sarı kabadayım. Aç diyoruz. Bakın burada çıkıyor bu. Ondan sonra üstüne basıyoruz. Arkadaşlar böyle yapabiliriz ama AIMP3 ile AIMP2'nin arasındaki fark ne? AIMP3'lerde bazı şarkılar çalışmıyor, hata veriyor. Ben de o yüzden AIMP3'ü sildim. AIMP2'yi indirdim. AIMP2'de hepsini rahat çalıştırabiliyor. Ben de o yüzden AIMP2'yi indirdim. Arkadaşlar videom burada bitiyor. Tekrar görüşmek üzere.